Dur. Burak dur. Lütfen dinle beni bir.
Neyini dinleyeceğim Yasemin? Dinleyecek bir şey mi kaldı ha? Senin yaptığın şeyin bir açıklaması mı var?
Ama dinlemiyorsun ki beni. Anlatacağım fırsat vermiyorsun bana.
Neden dinleyeyim Yasemin seni ben? Neden? Sen beni dinledin mi zamanında ha? Hatırladın mı? Hani ben masumdum ama sen beni dinlemedin, hatta benim yüzüme bile bakmadın. Ha? Ben seni neden dinleyeyim o zaman? Ayrıca sen masum da değilsin, sen suçlusun. O yüzden benim seni dinleyecek herhangi bir nedenim yok. Tamam?
Burak! Burak! Ya oğlum bir dur ya.
Şimdi konuşmayalım abiciğim.
Ya Burak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir oturalım, 2 dakika bir konuşun. Ha? Daha iyi olacak. Bak kız perişan oldu ya.
Kerem. Abicim bak senin de kalbini kırmak istemiyorum, tamam mı? O yüzden karışma lütfen bu işe. Sonra görüşürüz.